Değerli tıp mensupları, doktor arkadaşlarım ve hemşire arkadaşlarımız. Bugün yine tüm Türkiye'de yaşanan ve seri haline gelmiş ve önüne bir türlü geçilemeyen bir saldırı ile karşı karşıya kaldık. Genel cerrahi uzmanı doktor arkadaşımız Hüseyin Kara bir şahıs tarafından ısrarla iki kez darp ve sözlü saldırıya uğramıştır. Biz bu şartlar altında daha fazla çalışma şartlarımızın düzeltilmesi için defalarca başvurmamıza rağmen, defalarca söylememize rağmen hiçbir düzelme olmamıştır. Burada işler bize düşmüştür. Kendi kendimizi korumak durumuyla karşı karşıya kalacağız. Bunun sorumlusu devlettir, bunun sorumlusu başhekimliktir. Biz özveriyle çalışan, günde 70-80 civarında hasta bakan ve canını dişine takarak çalışan insanlarız. Biz sağlık emekçileriyiz. Bu emeklerimizin karşılığının bu olmaması lazım. Ama ne yazık ki gerekli tedbirler alınmamakta, gerekli hoşgörü ve bize karşı gerekli destek gösterilmemektedir. Bu nedenle kınıyoruz. Tüm arkadaşlarımız birlik ve beraberlik içinde bu işin bir an önce önüne geçilmesi ve saldırıların durdurulmasını istiyoruz. Arkadaşlarımızın darp edilmesini istemiyoruz. Genç arkadaşlarımızın çalışma azminin kırılmasını istemiyoruz. Arkadaşlar özveriyle çalışmaktadırlar. Ama her gün darp, her gün saldırı bizleri bu aşk ve bu şevkten uzaklaştırmaktadır. Biz hekim camiası olarak gerekli tedbirlerin alınmasını istiyoruz. Son kez uyarıyoruz. Yeter artık. Yeter.